Geben'i, yaralanan kardeşimiz İsmail Sakın'ı rahmetle, minnetle yad ediyor. Rabbim onlardan razı olsun diyor. Mekanları cennet olsun temennisinde bulunuyorum. Terörün Kayseri'yi hedef olarak seçmesi üzerinde hepimizin çok dikkatli şekilde düşünmemiz gerekir. Bakın, Kayseri bir Orta Anadolu şehri. Kayseri terörle mücadelede en çok şehit veren illerimizden biri. Kayseri kardeşliğin şehri, huzurun şehri, dayanışmanın, paylaşmanın, hoşgörünün, uzlaşmanın şehri. Terör örgütü Kayseri'yi hedef alarak aslında bu ülkede kardeşliği hedef aldığını bir kez daha gösterdi. Şurada iki gün önce Erzurum'da da söyledim. Terör örgütünün son saldırıları örgütün nasıl bir ihanet içinde olduğunu gösteriyor. Namertlik içinde olduğunu açıkça ispat ediyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Sağ olunuz. Bir kere şunu herkes bilsin. Türk kardeşlerim, Kürt kardeşlerim lütfen bu nokta üzerinde hassasiyetle dursun. Terör örgütü Türkiye'nin büyümesinden, kalkınmasından, güçlü bir devlet olmasından rahatsız olan çevrelerin elinde bir maşadır. Bu çevrelerin taşeronudur. Terör örgütü herhangi bir hak, herhangi bir talep peşinde koşmuyor. Tam tersine Türkiye'nin birliğini, kardeşliğini, uzlaşmasını hedef alıyor. Terör örgütü benim Kürt kardeşlerim adına değil, asla ve asla böyle bir niyetle değil, ipini elinde tutan ülkelerin, ipini elinde tutan çevrelerin adına kan döküyor. Herkes artık şunu görmelidir. Bu örgütün milli değerleri yok. Bu örgütün manevi değerleri yok. Dini değerleri yok. Bu örgüt Zerdüşt'tür.
Elimizde belgeler var. Ve bunlar benim Müslüman, saf Kürt kardeşlerimi de aldatmaya çalışıyorlar. Kandırmaya çalışıyorlar. Ve bu örgütün bizim değerlerimizle en ufak bir barışık yanı yok. Bu örgüt doğrudan doğruya Ahmed-i Hani ile, Fakih Teyran ile, Selahaddin Eyyubi ile, onların torunlarıyla, onların mirasıyla savaşan, onların hatırasını kana bulayan bir örgüttür. Bu örgütün gölgesinde, bu örgütün vesayetinde siyaset yapan parti de artık bu örgütün gerçek niyetini anlamalı, görmeli ve terörle arasına mesafe koymalıdır. Şu anda uzantısı olarak siyaset yapan partinin terör örgütüyle ilgili bu bir terör örgütüdür dediğini hiç duydunuz mu? Diyemez. Onu demek yürek ister, yürek. Batılı diyor ama bunlar diyemiyor. Niye diyemiyor? Çünkü onları oraya gönderen terör örgütü de ondan. Onların sayesinde oy aldılar. Onların sayesinde oraya geldiler. Onun için aksini söyleyemezler. Bu parti içinde yanlışları görenler, terörle çözüme varılamayacağını görenler, terörün kanlı yüzünü görenler artık cesaretle çıkıp doğruları söylüyor. Yanlışlara itiraz ediyorlar. Biz artık süreçlere sağduyunun hakim olmasını istiyoruz. Terörizmin asla ve asla kazanamayacağı bu kirli süreçten sağduyulu insanların çıkıp hakkı söylemelerini arzu ediyoruz. Biz bu ülkede kardeşliğin yücelmesini, kardeşlik hukuku çerçevesinde sorunların tek tek çözülmesini arzu ediyoruz. Allah'ın izniyle Türkiye'de kardeşlik kazanacak, barış kazanacak. Bunu böyle biliniz. Allah'ın izniyle Türkiye'de sağduyu kazanacak. Allah'ın izniyle Türkiye'de yetmiş beş milyonun tamamı kazanacak. Bütün senaryoları boşa çıkarıyoruz, boşa çıkaracağız. Bütün karanlık planları, karanlık tezgahları alt üst edeceğiz. İnşallah hep birlikte, el ele, gönül gönüle iki bin yirmi üç hedeflerimize kararlılıkla ilerleyecek, Türkiye'yi daha da büyüteceğiz. Değerli kardeşlerim, burada bir konu üzerinde duracağım. O da şu. Şu son bir iki gün içerisinde Amerika'da Erkiler, gençler, maşallah hanımlar bayağı dinamik bugün. Evelallah. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Benim sizlerden bir isteğim var. Şu ifadelerimi iyi dinleyin. Hanım kardeşlerim de burayı iyi dinlesinler. Bu çok önemli. O da şudur. Şurada son bir iki gündür Suriye tarafından uluslararası sularda düşürülen uçağımızla alakalı Wall Street Journal gazetesi bir yayın yapıyor. Ve bu yayınında bizim uçağımızın Suriye sınırları içinde vurulduğunu söylüyor. Ve bizim iddialarımızın yanlış olduğu istikametinde açıklamalar yapıyor. Amerika'da yaklaşan seçimler var. Kısa bir süre önce aynı gazete yine bir farklı yayın yapmıştı. Haber yalan. Şimdi yine aynı şekilde maalesef doğru olmayan bir haberi yayınladılar. Türkiye'deki malum medya, yazılı ve görsel, hemen buna sarıldılar. Silahlı kuvvetlerin teknik yayınları, dış işlerimizin yaptığı yayınlar, bakanımızın yaptığı biliyorsunuz basın toplantısı. Bütün bunlara rağmen bunların hiçbirinin kıymeti harbiyesi yok. Amerika'daki Wall Street Journal'ın kıymeti harbiyesi var. Orada şu anda bir seçim var. Ve bu gazete bir siyasi hareket adına hareket eden bir gazete. Ve şu anda orada Başkan Obama'ya karşı takınılan bir tavır bu. Ve ona yönelik bu gazetenin demek ki burada da uzantıları var.
Bizim verdiğimiz teknik bilgilere dayalı değil, bizim verdiğimiz diplomatik bilgilere dayalı değil ama oradan bir gazeteden çıkan habere dayalı olarak yayın yapıyorlar. Diyor ki orada güvenilir kaynaklardan, kimmiş o kaynak? Eğer sen dürüstsen, samimiysen bu güvenilir kaynak kim? Açıkla. Mertlik bunu gerektirir. Namertlik kapı arkasından dolaşmayı gerektirir. Demek ki bu gazetede mert değil. Namert bir yaklaşımla bunu yapıyor. Namerdin izinden gidenler de bu yayını yapıyor. Ve siz kimin yanındasınız ya? Kimin yanındasınız? Kaç kere açıklama yaptık. Bakınız değerli kardeşlerim, hava sahası ihlalleri, bunlar olağan hadiselerdir. Suriye'nin helikopterleri bizim hava sahamızı beş kez ihlal etmişlerdir. Biz hava sahamızı ihlal ettiler diye kalkıp da böyle bir yola mı tevessül ettik? Yoksa uyarımızı mı yaptık? Bizim hava sahamızı ihlaller yüzlerce kez olmuştur. Ama uyarılar yapılır ve bu uyarılardan sonra da hemen sınırı terk eder veyahut da siz uçaklarınızda onlara sınırı terk ettirirsiniz. Bu işin metodu bu. Uluslararası uygulaması bu. Ama kalkıp da böyle bir yola tevessül etmezsin, edemezsin. Nitekim şu anda bizim uçağımız uluslararası sularda bizim radar tespitlerimizle on üç mil açıkta vurulmuştur ama onların sınırlarına savrularak düşmüştür. Şu andaki tespitimiz bu ve bunu açıkladık. Nitekim şu anda yayınlanmış olması lazım. Tekrar Genelkurmay sitesinde bütün bu teknik bilgiler her şeyiyle verildi. Bütün oradaki çizimler, haritalar o da orada yayınlandı. Şu anda yayınlanmış olması lazım. Çünkü bu sabah bana da bilgi verdiler ve bu bilgiyi verdikten sonra hemen yayınlayın dedim kendilerine. Yayınlanmış olması lazım. Değerli kardeşlerim, bakın biz içeride de dışarıda da kimlerle mücadele ediyoruz? Bunu anlamak, anlatmak için söylüyorum. Burada şunu da açık söylemek icap eder. Dışarıyla mücadele etmek kolay. Asıl olan ne biliyor musunuz? İçeridekiyle mücadele etmek.
İçeridekiyle mücadele etmek. Onun için ben C H P'ye gönül veren kardeşlerime söylüyorum, sesleniyorum. Ardından gittiğiniz bu genel başkan maalesef bu ülkenin değerleriyle, bu milletin değerleriyle el ele omuz omuza değil, İsrail'in değerleriyle omuz omuza, Baasçı rejimle omuz omuza, bunu bilmenizi istiyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Kardeşlerim, biz bütün bu olayların olduğu dönemde durmadık, usanmadık, koşuyoruz. Yatırımlarımız devam ediyor. Kayseri için hız kesmeden büyük projeler yaptık. Bugün kongremizin ardından Kayseri'de bir kez daha toplu açılış töreni gerçekleştireceğiz. doksan eser, doksan eser açıyoruz bugün. Tutarı ne biliyor musunuz? Gençler, tutarı ne biliyor musunuz? doksan eser beş yüz on iki milyon. Yani beş yüz on iki trilyon. Bunları bugün Kayseri'ye kazandırıyoruz. Yatırımlar devam. Çünkü Türkiye bu eserlerle, bu hizmetlerle inşallah iki bin yirmi üçte dünyanın ilk onu arasında yerini alacak. Bugün açılışını yapacağımız eser ve hizmetlerin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Biraz sonra açılış töreninde bunların da inşallah duyurusunu yapacağız. Sevgili kardeşlerim, sevgili gençler, heyecanınız daim olsun. Ama durmayacağız. iki bin on dört çok önemli. Durmak yok, yola devam diyoruz. Kapı kapı dolaşacağız. Tamam mı? Şimdi biliyorum çok yoruldunuz. Söyleyecek daha çok söz var. Ama diyorum ki biraz da açılış törenine saklayalım. Şöyle bir ayağa kalkalım. Bizim biliyorsunuz bir ahdimiz var. Bir şarkımız var. Bu ahdimizi, bu şarkımızı hep beraber söyleyelim. Hazır mıyız? Ama çok gür olması lazım.